Gaziantep'teki 500 yıllık Kaleoğlu Mağarası duvarlarını süsleyen antika duvar halılarıyla ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Gaziantep savunması sırasında depo olarak kullanılan mağara, antika koleksiyoneri Mehmet Kaleoğlu tarafından restore edilip turizme kazandırıldı. Kaleoğlu'nun 50 yılda topladığı 200'den fazla halı arasında Kabe, tavus kuşu, kahveci güzeli gibi figürler bulunan en eskisi 150 yıllık olan duvar halıları yer alıyor. Halılar mağarayı ziyaret edenlere hem nostalji yaşatıyor hem de geçmişin izlerini anlatıyor. Amerika'dan gelen ziyaretçiler dahil birçok kişi halılarda çocukluk ve gençlik anılarını hatırladıklarını dile getirerek mağarayı bir halı müzesine benzetti.
Efendim biliyorsunuz burada 500 yıllık Kaleoğlu Mağarası. Dünya harikası bir yer. İçeride 12 tane sütun ayak, 4 tane kuyumuz var. Şimdi buraya geldikleri zaman turistlerimiz böyle güzel tarihi halıları görmek istiyorlar. Biz de bunları duvarlarımıza astık. Bu çok ilgi çekti. Bunlar 100-150 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık halılar. Bayağı tarihi. İnsan eski yaşantılarını hatırlıyorlar bunları gördüklerinde. Ben kahveci güzeli, kız kaçıran camili halılarımız mağaramıza güzel bir görünüm kazandırdı. Aynı zamanda isteyen de oluyor. Bunlara gençliğimde bunları gördüm diyor. Çok harika bir şeyler diyor. Almak istiyorlar. Ben de bunları getiren, sandıktan çıkartanlar bana getiriyorlar. Bu bizim işimize yaramıyor diyorlar. Biz getirip burada sergilediğimiz zaman insanların dikkatini çekiyor. Bu da beni mutlu ediyor.
Amerika'dan geldim. Gurur duydum çünkü ben Diyarbakır'da doğdum. Hep böyle eskiden hatıralar vardı. Böyle kanepeler, üstünde bunlar asılıydı. Süperdi. Şimdi onları canlandırıyorum. Bravo. Çok güzel. Çocukluğumu hatırladım. Yetiştiğim, büyüdüğüm yerleri hatırladım. Süper. Yani burada olmaktan gurur duydum. Vallahi hepsi süper. Çok ilgimi çekti ve bu mağara kaç yıllık, burada kimler yaşıyordu, ne oldu onu öğrenmek istiyorum. Duvarlarda asılırdı resimler, bakın bunlar hep hatırlıyorum. Yani şimdi bulamıyorum burada, süper, burada görmem bunları. Duygulandım. Çok güzel.
Ben misafirlerim Amerika'dan gelmişti. Onları gezdirmek istedik. Bir kahve molası verelim dedik ve mağaraları gördük. Çok beğendik. İçine girince de halılar çok dikkatimizi çekti. Zaten ben de bu halıları hatırlıyorum duvarlara asıldığını. Annemler süs olarak kullanırdı. Eskiden tablolarımız yoktu. Kanepelerimize kullanırdık. Hala annemlerde bu halılardan olduğunu düşünüyorum zaten. Onlara da söyleyeceğim, bu mağaraya gelsinler. Onlar da hatta halılarını getirsinler, sergilesinler. Bence çok güzel bir kültür. Bu ölmeyen kültürlerimizin devamını getirmemiz gerekiyor. Çocuklarımıza da gelip gezdirmemiz gerekiyor. Onlar da bizim geçmişimizi bilsinler. Bunlar ne kadar önemli olduğunu bilsinler isterim. Annemlerde hala var. Annem asardı, biz de asardık. Ben de Mardinliyim ve biz de duvarlarımıza asardık. Hatırlıyorum. Şu an ben de geçmişe gittim bunlar sayesinde. Duygulandık.
Çok beğendim.
Nasıl muhafaza ettiniz bunları? Bravo.
Evet, hiç yırtılmamış, bir şey yememiş.